Hobi çiftliğimizin yeni üyeleri. Evet, sizleri onlarla tanıştırmanın zamanı geldi. Bir de kapıyı açabilsek. Kar beyaz, ne haber? Oğlum yemliğe girmişsin ya bebeğim. Tabii oğlum dedik, maalesef kızımız. Ne haber? Sayıyoruz günde bir bardak, iki bardak. Evet. Kınalılar burada. Annemiz yatıyor, bebeğimiz ayakta. Çok sıcak değil mi çocuklar? Evet arkadaşlar. Bu arada videomuzu beğenip takip ederseniz memnun oluruz. Bizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Evet. Sen konuşacaksın. Tamam. Biliyorum. Hı. Evet, evet, evet. Allah. Yavrumuz şey yaptı. Annemiz burada. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Hobi çiftliğimizin yeni üyeleri bunlar. Gel, gel çık yemliğin içinden. Hadi gel. Oraya kaka yaparsın, gel. Gel annem. Gel, gel. Evet bak, Allah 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 Allah. Evet. Beğeni ve paylaşımlarınızla takip etmenizi bekliyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi takip ederek destek olabilirsiniz. Önerilerinizi bekliyoruz. Hepinizi hobi çiftliğimizde bekliyoruz. Şimdiden hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.